Her taşın altını yoklayın. Her ağacın kavuğuna bakın. Gün Bey. oh. ağrına kadar aramaya devam edeceğiz. Ertuğrul Bey'imizi bulmadan... Dönmek yok. Haymana! Ana! Haymana! Ana hafsa gelir. Ana! Haymana! Haymana! Hayırdır inşallah. Hafsa! Ne işin var kızım senin burada? <laughs> Diyeceklerim mühimdir Haymana. Ne oldu söyle kızım? Hamsı gözlerini açtı. Ah oh, çok şükür. Çok şükür. <laughs> Peki Ertuğrul Bey neredeymiş Söyledim. Kendilerine saldıranları görememişler. Yüzleri gizliymiş. Ertuğrul Bey'i de iki alt oradan uzaklaştırmış. <laughs> Ana. Bunlar bizim gördüğümüz harfler. <laughs> Ana onlar şehit olduysa. Halime. Halime kendine gel. <laughs> kendine gel. <laughs> kendine gel. Sen önce dua edin. Olsun. Dua. Belki beylerini sakladıktan sonra. et şerbeti içmişlerdir. Duydun mu beni? Duydun mu beni? <laughs> Yılmak yok. Bulacağız yiğitimi. Bulacağız. Hadi. Eğer abim sakladılarsa... ...şehitleri bulduğumuz yerin yakınını aramalıyız. Evet, doğru dersin. Doğru. Alpler! Şehitleri bulduğumuz yerin yakınını arayacağız. Oraları didik didik arayacağız. Haydi! Haydi arkadaşlar! Emir Hazretleri, Kayı Obası'na gönderdiğimiz hekim haber yollamış. Ee? Bamsı, saldıranların eşkıyalar olduğunu, lakin yüzlerini görmediğini söylemiş. Kaçarken de eşkıya başını sırtından yaralamış. Âlâ. Demek Ares bu işi sessiz sedasız halletti. Ee? Ertuğrul'a dair bir malumat var mıymış? Ertuğrul'un nerede olduğunu bilmezmiş. Sadece iki Alp'in onu yaralı halde götürdüğünü görmüş. Göktuğ, bu Ertuğrul ölü ya da diri bulunmadan bize huzur yoktur. Adamlarına söyle ellerini çabuk tutsunlar. Emredersiniz Emir Hazretleri. Beni emretmişsiniz. Destur var mıdır sultanım? Gel. Obanızdan bir alp haber getirdi. Alp geldiğinden haberim yoktur sultanım. Ertuğrul Bey ve alpleri yolda tuzağa düşüp baskına uğramışlar. Baskına mı uğramışlar? Kim? Kim tuzak kurmuş sultanım? Tuzağı kimin kurduğu belli değil. Maalesef aptilerin birçoğu ölmüş. Yalnızca ikisi yaralı kurtulmuş. Ertuğrul Bey? Ertuğrul Bey kayıp. Hiçbir yerde izi yok. Kayılar da taş onu aramaktalarmış. Şimdi sana emrimdir. Yanına alplerini al. Derhal obana git. Ve tahkikat yap. Neler olup bitmiş? Bu tuzağı kimler kurmuş? Öğren. Buyruk sizin sultanım. Sen dönene kadar mesul olduğum böyle bir alp başı atarım. Sen dediklerimi yap. Ve Ertuğrul Bey'i bulmadan geri dönme. Vazifem budur. Lakin dikkatli ol. Bir tuzağa da sizin düşmenizi istemem. Buyruk sizindir Sultanım.